M L programında mamul işlemleri temel işlemlerden biridir. Mamul işlemlerini genellikle üreticiler, toptancılar ve perakendeciler kullanmaktadır. Barkodlu bir şekilde kullanılabilir. Bu videoda, günlük işlemlerde mamul stoklarına bedelli mamul girişini göreceğiz. Stoklarımıza bedelli mamul girişi işlemi yapmak için önce günlük işlemler bölümüne giriyoruz. Firma adı bölümünden firmanın adını yazarak ya da dürbün butonuna tıklayarak, firma kartımızı seçiyoruz. Tarih ve fiş numaramızı kontrol ettikten sonra tamam butonuna tıklıyoruz. Aşağıda açılan butonlardan, önce mamul sonra bedelli mamul girişi butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede, stok kodu üzerindeyken liste butonuna tıklayarak ya da klavyeden soru işareti tuşuna basıp, bedelli mamul girişi yapacağımız pırlanta kodumuzu seçiyoruz. Adet bölümüne otomatik olarak bir gelmekte. Birim kısmına bakiyenin hangi birim cinsinden tutulmasını istiyorsak seçiyoruz. Tutar kısmına ürüne biçilen bedel rakam olarak yazılır. Ürünün taş, gram, birim ve fiyat bilgileri daha önceden pırlanta stoklarında tanımladığımızdan, bilgileri kontrol ediyor. Ve işlemi kayıt butonuna tıklayarak ya da klavyeden F iki tuşuna basarak karşımıza gelen uyarı mesajına onay vererek işlemi kayıt ediyoruz. Giriş işleminden sonra, pırlanta stoklarımızda tanımladığımız ürün bir adet olarak girişi gerçekleşir. İşlem yaptığımız firma tutar bölümündeki rakam ve seçili birim kadar bizden alacaklı duruma gelir. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere, hoşça kalın.